Evet, Yavaşlar köyünden herkese merhaba. Sabah koyunlarımızı koruya çıkardık. Şimdi bir öğlen gidip bir kontrol edelim. Kuzularımız kışlada tabii ki. Onları çıkarmıyoruz. Şöyle bir gündüz gözü gidip görelim. Evet. Keyifli yanları tabii ki çok fazla. Yorulmadan para kazanan kolay kaybeder. O yüzden yorulması daha güzel. Yoruluyorsunuz ama dediğim gibi günün sekiz saatini on saatini bu işe ayırmıyorsunuz. Dönemler var. Doğum zamanı. İşte aksilikler yaşanmasın, ölümler olmasın diye. Çünkü koyunlar bazen kendileri doğum yapamıyorlar ya da ölü doğuruyorlar ya da bir sağlıklı bir ölü oluyor. İçindeki ölüyü, ölü kuzuyu çıkaramıyorlar. Bunlar hep yaşadığımız şeyler. Evet. Koyunlarımız yayılıyor. Su içmeleri çok önemli. Çünkü hani bir günden bir şey olmaz. Zaten doyar. Üç gün geçer falan diyemiyorsunuz. Bir süre sonra bir anda rahatsızlanıyor ve çok mücadele etmeniz gerekiyor kurtarabilmek için. O yüzden başında tedbirinizi alıp sulamanız, suya götürmeniz, su içirmeniz en doğrusu, sonra problem yaşamamak için. Dışarıda bir tane koyun var. Bizimki mi diye bakıyorum. Gel, gel, gel.
Evet, bizim koyunlarımızdan değil. Muhtemelen sürüsünü kaybetti bu da. Döner dolaşır gene bulur. Evet, biz kendi sürümüzle ilgilenelim. Evet, yukarı doğru şöyle bir çıkalım. Vallahi arkadaşlar, koyunlarımız güzel yayılıyor. Yalnız arada bir koç görüyorum. Bizim koçumuz yok. Neyin nesi diye bir bakalım. Sporcu bir koç belli. Yürüyüşünden maşallah. Ama haliyle bizim sürüde işi yok. Muhtemelen köydeki arkadaşlardan birinin bir yerden bir açıklık bulup girmiş içeriye. Koyunlarda kostak olunca, yani çiftleşmemiş, yakın dönemde doğum yapmamış koyun olunca koç bunu anlıyor. Sürünün peşinde dolanıyor. O koyunu yakalıyor ve çiftleşiyor.
Evet, maşallah çok güzel bir koç. Dediğim gibi sportif, atletik, geniş göğüslü, uzun salınımlı, yani boyu uzun. Omuzla kalça arasındaki mesafe uzun. Arka ayaklar ciddi kuvvetli. Maşallah diyoruz. Tabi istenmiyor böyle şeyler. Çünkü ee, koyunların doğum zamanı birbirine hep yakın olmalı. Çünkü hepsini birlikte kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Doğum zamanı birlikte hareket etmelerini sağlıyorsunuz. Doğduktan sonra kuzuları aynı dönemde annelerinden ayırmaya ya da işte dönem dönem ayırmaya başlıyorsunuz. O yüzden böyle arada tek tük böyle farklı zamanlarda doğum olunca haliyle sürünün bütünlüğü bozuluyor. O yüzden istenmiyor bu durum. Herkes koçunu bağlıyor. Ama belli ki bu arkadaş bir yerleri kırmış çıkmış. Gelmiş bir de bizim sürüye karışmış. Sürümüzde geç gebeler var. Mesela örnek bu koyunumuz, cinsi de farklı bunun. Bu geç gebe. Bildiğiniz gibi bizim koyunlarımız kuzuladı. Kuzularımız oldu. Ama e, arada üç dört tane geç gebe var. İşte bu bütünlüğü bozan olaylardan, hareketlerden biri mesela. Farklı dönemde koça gelmiş. Koçla çiftleşmiş. Geç farklı bir dönemde gebe kalmış. E şimdi diğer kuzuları biz artık annelerinden ayıracağız. Onları yayılıma götüreceğiz. Yedireceğiz, içireceğiz. Bu arada bu üç dört tane koyunun yavrusu içeride kalacak. Anneleri de haliyle Koçu beğendim yani. Hakikaten maşallah subhanallah kiminse veririz tabi. Arkadaş gelir alır. Evet, duruşu falan gayet güzel. Devam edelim. Ah işte bir tane de burada var. Yine geç gebelerden bir tane. Bunların da doğum zamanları yaklaşıyor. Tahmin ediyorum on beş gün içerisinde doğacaktır. Bu iki tane. Gene var. O nerede? Bir arayalım bakalım. Evet, bir tane de bu var. Artık bunlara ayrı bakacağız. Bunların dönemleri ayrı olacak. Yapacak da bir şey yok. Evet. Suyumuz var ileride. Yalağımız var, çeşmemiz var. Oradan sularını içiyorlar. Sonra koruda, kiralamış olduğumuz koruda yayılıyorlar. Bu yaklaşık işte üç dört aylık bir süreç. Buraya getiriyoruz. Ondan sonra da aşağıda buğday ektiğimiz bir bahçemiz var. Tarlamız var yaklaşık on beş dönümlük. Oraya götüreceğiz. Biçtikten sonra kalan otları yemeleri, yayılmaları için. Sonra buğday. Bildiğiniz gibi bu aralar buğday çok kıymetli. Buğdayla besleyeceğiz. Evet. Sağdan dördüncüsü de hamile olan koyunlarımızdan.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu yeni videoların sıklıkları tabii sizin yapacağınız aksiyonlarla belli oluyor. Ne kadar çok talep görürse videoların çokluğu o kadar artacak. Abone olmanızı tabii ki bekliyoruz, istiyoruz. Çok abone olunca ne olacak onu da bilmiyorum ama herhalde daha faydalı çekimler yaparız. Profesyonelleştikçe daha güzel görsel sunumlarımız olacak. Köy hayatında beklemediğiniz şeylerle karşılaşıyorsunuz. Sincap mesela ben televizyonda görmüştüm ama burada her günde iki üç defa denk geliyoruz. Bir ara onun da videosunu paylaşırım. Tekrar görüşmek üzere.